Abi Morgana Lux var bir kere. Hiçbir şey yapamayız ki bunlara karşı. Bir şeyler deneriz sadece. Çok iyisin. Abi Q açacağız. Hiçbir şey yapamayız.
Da buradaymış. Karanlık Vadisi'ne hoş geldin. Beni heyecanlandırıyor.
<laughs> Morgana Lux anladım abi. Aynen canım benim. Bak oradayım ben şu an. Bak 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 bak.
Kanatlarım.
Helal lan sana. Helal lan sana çocuk.
Adaleti öldüremezler. Kardeşim yine bana meydan mı okuyor?
Nasıl tuttun beni? Beni bırak! Allah'ın yok lan senin. Aa bak da bıraktı. Az daha bak sonsuz stun deneyeceklerdi bana ha. Ya onu da yemezsin be kardeşim be.
Hüküm vermek yücelik ister. Defol karanlık.
Senin o Q'un bitecek. Oğlum Lux Morgana var lan burada. Bunlara var ya hiçbir şey yapamayız abi biz. Hiçbir şey yapamayız kanka. Öyle bir de fitleriz ki bunlara.
Doğruluğun yolu benimle başlıyor.
Ne yapıyor lan bu? Nasıl Q atıyor? Aha tuttu beni. Lan sıçra atacaktım da. Aha hayır.
Gazabını getiriyorum. Hastaneye git. Anne. Son kez
Kaç sen kaç. Hata yaptık ama sıçra attığım zaman adı üstünde ışınlanıyorum yani. Onun içinden geçmesi lazım ya. Bak yine sinirlendim.
Tekrar parlıyor.
Abi ben geldim de onlara karşı hiç oynamak istemiyorum ya. 6 olsak da bir şey yaramaz ki. Aslan parçası.
Karanlıkla aydınlığı tek bir darbe alırım.
Aynen canım benim.
Kork benden.
Abi bunlara ne yapacağız biz ama?
Alevi serbest bırak.
Abi beni tuttu, abi beni tuttu, abi.
Ateşle iyileş. Onurumla yaşamak için düşmemeliyim. Işığın gazabını getiriyorum. Alev arındırır. La. Suç ortaklığı kadar.
Abi canı çok az. Ben de oynasam bir tık belki bir şeyler yapabilirdik ama neyse.
Ateşle iyileş.
Hadi oğlum set. Hadi oğlum set.
Alev arındırır. Siz de Masyalılar yolunuzu kaybetmişsiniz.
Aç oğlum şunu lan.
Güçlüler de düşer.
Oraya yukarı gitsin kanka, benim psikolojim bozuldu orada ya. Oh. Lan tutuştur bıraksa ölecektim ama. <laughs> Tamam, sakin. Şunu da 3'e çek. Geldim aslanım, gel. Set gel, sana ulti atacağım bak.
Semavi adalet, kılıcıma yol göster.
Ne? Lan sete mi attık ultiyi? W atsan oğlum. Aslan parçası geldim.
Benden.
Hiçbir şey yapamadık. Mal gibi olduk. Kule altı giriyorlar bize. Severiz.
Uçun bari. Ateşle iyileş. Alev arındırır.
Abi E at, bir şey at. Lan koş. Allah belanı. Seni de keser ki o.
Allah la kaç la kaç la kaç, geldim oraya la. Kaç oğlum kaç kaç. Neyse Kassadin onu yakalar ya.
Rakip aman vermiyor.
Çok kötüyüz ya şu an.
Ateşle iyileş. Alev arındırır. Yolum doğruluktan sapmasın. Ateşle iyileş. Kulen yerle bir oldu. Alev arındırır. Kötülük neredeyse
Abi ben hani ultideyken ölmüyordum. Öldüm lan.
Çabuk.
Adamlar çok efsane oynadı ya. Ulan. Oğlum üstüme atlayanı keserim de işte. Yandan vuruyorlar. Oğlum orada yukarıda sıkıntı var. Atlayıp ölmeyelim ya. Ya da gidelim ölelim, ne olacaksa olsun.
Daha da güçleneceğim. Kutsal ateşe boğul.
Abicim beni bir sal Allah rızası için. Ya hiçbir şey yapamayız ama. Ne?
Asla verecek.
Abicim ulti ne işe yarıyor ya?
Kurtuluş ışıkta.
Oğlum attı hasara baksana adamın. Öldürüyordu az daha diğerinde utanmasa.
Alevi
Ver abi FF ya. Ver FF ya. Bu ne ya? Bu hala hayır veren var ya. Neyse bitti. Oh. Bu ne oğlum böyle ya? Bir maç daha girelim. Bir maç daha gider. Bir maç daha akar.
Hazırlığını yap. Haber verilmedi deme.
Geldim.
Yolcudur Yasuo, bağlasan durmaz.
Hahaha. Hasaki! Lan yine mi Morgana var lan?
Hatırladın mı lan beni?
Dümenleri temizledik en azından. Hadi gelsenize la.
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
<laughs> Adam sinirlendi amına. Abi beni tuttu abi.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
La gel la hadi la.
Tek kılıç, tek amaç.
Baktım onun geleceği yok dedim ben geleyim.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Mid'de ben oynasaydım keşke ya.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Öleceksin. Abartılacak bir durum yok.
Aynen canımın içi aynen.
Kim olduğumu unutmayacağım.
Oğlum benim skill'ler efsane değil mi ya? Gibi gibi. Neyse. Yasuo'yu burada öğreneceğiz galiba. Takım inşallah sövmez.
Bugün varız, yarın yok.
Arkana atladım aslan parçası. Nereye gideceğim? Lan kuleye mi öldün? Allah belanı vermesin senin terbiyesiz herif. Onursuzluk ya bu.
Bu dövüş senin harcın değil.
Buraya atlayacak değil mi o?
Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Oğlum gelin artık buraya.
Takımından biri
Lan ulti atamadım.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Biraz midde oynayalım.
Çabuk bitirelim.
Bir kule bir daha alalım çıkalım.
Abicim peşimi bırak. Sapık yavşak. Var ya, o kadar çok sövecekler ki. Biraz safe takılmam lazım ya benim.
Ne dedi, ne dedi?
Sen seçilmiş olandın. Sisleri yok etmen gerekiyordu. Onlara katılmak değil, güce denge getirecektin. Karanlığa taşımayacaktın.
Yat lan aşağıya. <laughs> Neyse, sevindik. Biraz sevindik ama umarım hevesimiz kursağımızda kalmaz. Çıkacağız. Ne oluyor lan? Ha, Kayn dönüşmüş. Kayn dönüşmüş. Yasuo niye seçersin ki demiş. Bu yüzden. Çok iyi oldu. Galiba burada bana geliyor birisi. La gel la. Gel. La git la. <laughs> Git git. Bak hele bak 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 bak. Beni yemliyor bak.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Yat lan aşağıya yavşak. En azından onu indirdik. Yat lan aşağıya aslan parçası.
La hayırdır la bunlara?
Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir?
Sakin. Şunu bitirelim. Sonra bir hayalet dansçı alalım. Ejder de gidebiliriz. Ne kadar vuruyor? Hiç vuramıyor. Pasif var çünkü.
Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Bundan sonra mesai saatleri içerisinde abi orada bir ara hepsi ayağa kalkmış ya, orada ulti basacaktım da basamadım. Refleksim yetmedi. Daha ne yapayım amına koyayım. Ver ya, ver amına koyayım. Ver ver ver. Yani böyle çözemiyorum ya. Cidden çözemiyorum. Psikolojimi bozdular bizim ya. Psikolojimizi bozdular bizim. Pardon. Psikolojimi bozdular bizim ne demek ya.